Şevki baktı ceza alanına, ortası arka direğe doğru Ahmet Arı ceza alanında, Ahmet Arı topu düzeltti. Boşta kaldı. Bir vuruş, top ağlara gitti, gol! Onur attı 1-1. Onur attı 1-1. Golü buluyor Denizlispor 24. dakikada. Onur'un golüyle beraberliği yakaladı Denizlispor. Organize geldi Denizlispor. Ahmet Arı'nın bu golde payı büyük. Ceza alanında topu tuttu. Geriye doğru çıkardı. Gerilerden gelen Onur'un vuruşunda top ağlara gitti. Oğuzhan'ı mağlup ediyor.
8 numara Alkan.
Onur Alkan'ın golüyle beraberliği yakalıyor ev sahibi ekip. İşte gol. Kaynin ortası, Ahmet Arı geriye doğru çıkardı. Onur sert düzgün vurdu. Kaleci Oğuzhan müdahale etti ama gole engel olamadı.